İyi günler gençler. Bugünkü katı cisim konumuz dik dairesel koni. Koni dediğimiz şekil piramitler ailesinin bir ferdi. Dolayısıyla piramitlerle ilgili bildiğimiz formüller burada aynen geçerli. Ama e, genel olarak konide kullandığımız formüller piramitlerdeki formüllerden biraz daha rahat olacak. Nasıl bir cisim bu? Bunu tarif etmeye çalışalım. Tabanında bir daire var. Bu dairenin bulunduğu düzlem dışında bir T noktası var. Bu T noktasının dik iz düşümü de tabandaki dairenin merkezi olan O noktasına geliyor. Bu T noktası ile bu dairenin bütün noktalarını birleştirmiş T A, T B, bir tane de biz gösterelim T C. Bu şekilde üç boyutlu oluşturulan cisme koni adı veriliyor. Koni ile ilgili temel kavramlarımız var. Bunları da bilmemiz gerekiyor. Birinci olarak bildiğimiz bir şey zaten tabanın yarıçapı R. Tabandaki dairenin yarıçapı R'ymiş. T noktasına koninin tepe noktası adı veriliyor. Dediğim gibi bu noktanın dik iz düşümü tabandaki dairenin merkezine yani O'ya olacaktır. L doğrusuna yani bu T A, T B ve biraz önce çizmiş olduğum T C doğrularına da ana doğru adı veriliyor. T noktasıyla tabandaki dairenin merkezini birleştiren e, T O doğru parçasına da ilk koninin yüksekliği adı veriliyor. Peki bununla ilgili formüllerimiz nelerdir dersek, öncelikle hacim formülünden bahsedelim. Piramitlerin hepsinde böyle. Tabanındaki geometrik şeklin alanını bulacağız. Burada gösterildi. Pi r kare, taban alanı. Taban alanı ile piramitin yüksekliğini, koninin yüksekliğini yani H'ı çarpacağız ve üçe böleceğiz. Bu formül dediğim gibi piramitlerin hepsinde geçerli. E, tabanda bir kare olsaydı karenin alanı çarpı yükseklik bölü üç olacaktı. Prizmalardan farklı olarak hacim formüllerinde piramitlerin bölü üç ifadesini devamlı göreceğiz. Bu koninin yan yüzünü açtığımız zaman yarıçapı L birim olan alfa merkez açısına sahip bir daire dirimi oluşur. Dolayısıyla burada konimizin yan yüzeyinin açılmış hali gösterilmiş. Bu yan yüzeyin alanını sorarlar ise formülümüz pi çarpı taban yarıçapı çarpı ana doğrusu dediğimiz L ifadesini çarpacağız. Burada şunu da söylemek mümkün.
Sonuçta bu yan yüz tabandaki dairenin çevresine sarılacağı için burada A A üssü diye ifade ettiği yay uzunluğunun tabandaki dairenin çevresine yani iki pi r'ye eşit olması gerekir. Bu formülde bazen, bu eşitliği de bazen kullanmamız gerekecek. Burada da taban alanı daire olduğu için pi r kare, bunda bir sıkıntımız yok. Yüzey alanı yani koninin bütün alanını sorarlarsa önce yanal alanı bulacağız. Artı pi r l formülüyle daha sonra taban alanını bulup ekleyeceğiz. Biraz önce söylemeye çalıştığım A A üssü yay uzunluğu iki pi r'ye eşit eşitliğinden de R bölü L eşittir alfa bölü üç yüz altmış şeklinde bir bağıntıya ulaşabiliriz. Bu formülü ezberlememize gerek yok. O mantığı ezber, kafamıza aldığımız zaman bir şekilde bu işin içinden çıkabiliriz. Şimdi sorularla başlayalım. Birinci sorumuz. Yukarıdaki dik dairesel koninin taban yarıçapı, yarıçap uzunluğu beş santimetre ve ana doğrusunun parçasının uzunluğu on üç santimetre olduğuna göre hacmi kaç santimetre küptür deniliyor. Tepe noktamız burada P ile ifade edilmiş. P noktasından dairenin merkezi olan O'ya birleştirdiğimiz zaman dik olacaktır. Burada düzlemsel baktığımız zaman bir dik üçgen var. Demek ki dairenin dik koninin yüksekliği on iki birimmiş. Hacim için taban yarıçapı ve H lazım bize. Hacim formülümüz taban alanı, yarıçapı beş olduğu için beşin karesi çarpı yükseklik bölü üç şeklinde hesaplanacak. Sadeleştirmemizi yapıyoruz. Burada dört, yirmi beş ile dördü çarptığım için yüz pi olarak hacmi bulduk. Seçeneğimiz A seçeneği. Bir başka sorumuz. Tuzluk imalatı yapan bir fabrikada metal malzeme kullanarak aşağıdaki gibi dik dairesel kon şeklinde tuzluk üretilecektir. Koninin ana doğrusunun uzunluğu on birim, yüksekliği sekiz santimetre olacağına göre bu tuzluğun yapımı için kaç santimetre kare metal gerekir? Yani yüzey alanı nedir diye soruyor. Basit bir Pisagor bağıntısıyla taban yarıçapının altı olduğunu söyleyebiliriz. Yüzey alanını bulacağımız için önce yanal alanı buluyoruz. Formül aklımızda kalsın diye tekrar yazıyorum. Pi çarpı R çarpı L idi. Yanal alanımız pi çarpı R'miz altı. Ana doğrumuz on. Dolayısıyla yanal alan altmış pi çıktı.
Yüzey alanı için bir de taban alanı bulmamız gerekiyor. Bu taban alanı da bir dairenin alanı sonuçta pi r karedir. Dolayısıyla bu da otuz altı pi çıktı. Taban alanı otuz altı pi, yanal alanımız altmış pi olduğu için toplam alanımız altmış pi artı otuz altı pi'den doksan altı pi olarak bulunacak. Doğru seçenek C seçeneği. Bir diğer sorumuz. Yukarıdaki O merkezli dik dairesel koninin açılımındaki yanal yüzeyi oluşturan daire diliminin merkez açısının ölçüsü kaç derecedir diyor. Yanal yüzeyi açmamızı ve o oluşan daire diliminin merkez açısını bulmamızı istiyor. Dolayısıyla onu açılmış şeklini şuraya bir çizelim. Böyle bir daire dilimi, P noktası, burası A, burası tekrar A'nın üstüne geleceği için A üssü diye ifade edelim burayı. Buradaki B noktası tam ortada bulunacaktır gençler. Bazen buna da e, ihtiyacımız olacak. Bu yanal alanın altına bir de dairenin tabanını çizelim. Bu dairenin taban yarıçapı da beşmiş zaten diyoruz. Burada şunu söyleyebiliriz. Bu ana doğrumuz on beş olduğu için bu daire diliminin yarıçapı on beş birimdir. Bize şu alfayı soruyorlar. Başta da söylemiştim. Burada en çok kullanacağımız şey belki de bu mantıkta. Bu yayın uzunluğunun, yani A üssü yayının uzunluğunun bu çembere tam sarılabilmesi için bu çemberin çevresine eşit olması gerekiyor. Bunları hesaplayalım. Tabandaki dairenin yarıçapı beş birim olduğu için çevresi iki pi çarpı beş olur. Daire A A üssü yayının uzunluğunu bulmak için yarıçapının on beş olduğuna dikkat edelim. iki çarpı pi çarpı on beş, bu tamamı çevreyi ifade eder. Biz alfa derecelik bir dilimin yayını istediğimiz için alfa bölü üç yüz altmış dememiz gerekiyor. Sadeleştirmemizi yapalım. iki pi'ler gitti. on beş ile beş sadeleşti. on beşi beşe bölünce üç. üç alfa bölü üç yüz altmış eşittir. Sağ tarafta sadeleşmeden bir şey kalmadığı için bir. Dolayısıyla üç alfa üç yüz altmışa eşit. Her iki tarafı üçe bölersem alfa yüz yirmi derece olarak bulunur. Demek ki yan yüzeyin oluşturduğu dilimin merkez açı ölçüsü yüz yirmi dereceymiş. Gerekirse biraz önce vermiş olduğum R bölü L eşittir alfa bölü üç yüz altmış formülünü de kullanabilirdik.
Evet, bir başka soru. Bu soruda hem konimiz var hem de daha önce üzerine durduğumuz silindir cismimiz var. Şekildeki dik koni ile dik silindirin tabanları aynı düzlem üzerindedir. Görüyoruz. Silindirimizin tabanı da aynı yerde, konimizin tabanı da aynı yerde. A E uzunluğunun E C uzunluğuna oranı bir bölü üçmüş. O halde buraya x dersek E C uzunluğuna üç x dememiz gerekiyor. Buna göre silindirin hacminin koninin hacmine oranı nedir diye soruldu. Şurayı temizleyelim. Şuradan başlayalım. Bu silindirimizin yarıçapına R dedik. Burada bu diklikler ve paralelliklerden ötürü bir oran var. X'e dört x'lik bir oran, yani bire dörtlük bir oran. Dolayısıyla tabandaki koninin yarıçapı R'ye, o oranı yazalım isterseniz, x bölü dört x'ti. Yani bir bölü dört oranımız var. Dolayısıyla tabandaki konimizin yarıçapı, taban yarıçapı dört R olacaktır. Ee, aynı şeyleri yükseklikler için de yapabiliriz. Burasına h dersek bire dört orandan tamamının dört h olması gerekir. Dolayısıyla A O mesafesi dört h olduğu için bu aradaki O, O üssü mesafesine, yani şuraya da üç h dememiz mümkün. Şekle şöyle dikkatlice baktığımız zaman silindirimizin yarıçapı R, yüksekliği üç H oldu. Konimizin taban yarıçapı dört R, yüksekliği dört H oldu. Hacimlerini oranlayacağız. Silindirin hacmini, koninin hacmini oranlayacağız. Ve silindir diyelim. Silindir hacmi taban alanı çarpı yükseklikti. Yüksekliğinin üç H olduğuna dikkat edelim. Koninin hacmini bulalım. Taban alanı, taban yarıçapımız dört R idi. O yüzden dört R'nin karesi çarpı yüksekliğimiz dört H bölü üç var. Düzenlememizi yaparsak on altı dört ile çarpıldı. altmış dört pi r kare çarpı h bölü üç koninin hacmi olur. Bu iki değeri birbirine oranlayalım. V silindir bölü V koni diyelim. Değerleri yazarsak pi r kare çarpı h üç H'tı. O yüzden şu üçü başa attım. Koninin hacmini de altmış dört pi r kare çarpı h bir de bölü üçü var. İfadede sadeleşen kısımlar pi r kare h kısımları.
Devam edersek bu bölüme üç çarpı paydadaki altmış dört bölü üçü ters çevirdik. üç bölü altmış dört oldu. Cevabımız dokuz bölü altmış dört olarak A seçeneğinde bulundu. Bir diğer sorumuz. Taban yarıçapı iki birim ve ana doğrusunun uzunluğu altı birim olan şekildeki dik konide B noktasından yola çıkan bir hareketli koni yüzeyinden şekildeki gibi giderek yine B noktasına ulaşıyor. Buna göre bu hareketlinin alabileceği en kısa yol kaç birimdir diye sorulmuş. Özellikle üç boyutlu cisimlerin yüzeylerinin üzerinde hareket yapıldığı zaman bu tip soruları çözebilmek için hareket edilen yüzeyi görmemiz gerekiyor. Dolayısıyla buradaki hareketli B noktasından başlayıp koninin yan yüzeyinde hareket ettiği için yan yüzeyini açıyoruz. Yan yüzeyi bir daire dilimidir. Merkezi A noktası oldu. Bu yarıçapı ana doğruya eşit, yani altı birim oldu. Burada A noktası burası. Pardon, B noktası burası. Tam bir sarılım gerçekleştirileceği için bu noktası da B oluyor. Karışıklığa sebebiyet vermemek için B üssü diyoruz. Dolayısıyla hareketlimiz B noktasından başlayıp B üssü noktasına gidecek. En kısa mesafeyi sorduğu için bu iki noktayı birleştiren en kısa doğru parçasını, yani B B üssünü çizmemiz gerekiyor. Burada bir A, B, B üssü şeklinde bir üçgenimiz var. Bu üçgenden yararlanarak bu B B üssü mesafesini, doğru parçamızı bulacağız. Ama öncelikle bu merkez açının ölçüsünü bulmamız gerekiyor. Bunu da daha önce de yapmıştık. Bu yayın uzunluğunun tam bir sarılım gerçekleştirmesi için tabandaki dairenin çevresine eşit olması gerekir. Tabandaki dairenin çevresi iki çarpı pi çarpı r'dir. Halbuki bu yayın uzunluğu ise, yani B B üssü yayın uzunluğu ise iki pi yarıçapı altı çarpı merkez açımız alfa olduğu için alfa bölü üç yüz altmıştır. Gerekli sadeleştirme işlemlerimizi yapalım. iki pi'lerimiz gitti. Burada altı ile üç yüz altmış da sadeleştiği için altmış çıktı. iki eşittir alfa bölü altmıştan alfa açısı yüz yirmi derece çıktı. Demek ki bu açının ölçüsü yüz yirmi dereceymiş. Bu A, B, B üssü üçgeni bir ikizkenar üçgen. Tepe açısı yüz yirmi olduğu için bu açılara kolaylıkla otuz derece, otuz derece yazabiliriz. Bu üçgenden bilgimiz vardır ama tekrar hatırlatmakta fayda var. otuz otuz yüz yirmi üçgeni özel bir üçgendir gençler.
Kenarlar arasında A, A, A kök üç ilişkisi vardır. Bunun alan formülü de aynı eşkenar üçgenin alan formülü gibi A kare kök üç bölü dörttür. Gerekirse bunu da daha sonraki derslerimizde kullanacağız. Dolayısıyla altı, altı olduğu için B, B üssü mesafesi altı kök üç olarak bulunur. İsteyen arkadaşlar buradan bir dik çizerek A noktasından soruyu otuz altmış doksan üçgeninden de çözebilir. Bir başka sorumuz. O merkezli daire diliminin alanı on beş pi santimetre kare. A O B açısının ölçüsü yirmi dört derecedir. Yukarıdaki verilere göre daire diliminin kıvrılmasıyla elde edilen koninin hacmi kaç santimetre küptür diyor. Bu koninin yapılmış halini şuraya çizelim. Şöyle bir konimiz var. Bu koninin taban yarıçapı, yüksekliği, bu bilgiler lazım bize. Bu biliyorsunuz bizim ana doğrumuzdu. L dedik bunlara. Bu dilimin alanı on beş pi santimetre kare ise bunu hesaplayalım. Dilimin alanı pi L kare, yani yarıçapın karesi çarpı yirmi dört derecelik bir dilim olduğu için yirmi dört bölü üç yüz altmış ile hesaplanacaktır. Bu da on beş pi'ye eşit olması gerekiyor. Buradan sadeleştirmelerimizi yapıyoruz. Pi'ler gitti. on ikiye böldük iki, on ikiye böldük otuz, bir ikiye böldük on beş, ikiye böldük bir. Dolayısıyla L kare bölü on beş eşittir on beş çıktı. L kare eşittir on beşin karesi. Dolayısıyla ana doğrumuz yani L ifadesi on beş bulundu. Bunun on beş olduğunu bulduk. Yani şekilde burası on beş birim olacak. Bir başka bilgimiz, tabandaki dairemizin çevresi, yarıçapına R diyelim, bu yayın uzunluğuna eşit olması gerekiyor. Bu bilgiyi kullanalım. iki pi daire diliminin yay uzunluğunu yani A B mesafesini buluyoruz. Çarpı yarıçapı on beş bulmuştuk. yirmi dört derecelik bir dilimdi. yirmi dört bölü üç yüz altmış eşittir. Tabandaki dairenin yarıçapı R çevresine yani iki pi R'ye eşit olacak. iki pi'ler gitti gençler. on ikiye böldük yine. iki, on ikiye böldük otuz. iki ile otuzu sadeleştik. on beş, on beşler de sadeleşti. Sol tarafta bir kaldı. Sağ tarafta da bir tek R kaldı. Demek ki taban yarıçapımız R'miz birmiş. Burayı da bulmuş olduk. R'yi bir. Hacmi bulmak için yüksekliği de bulmamız gerekiyor. Onu da burada Pisagor'dan bulalım. H diyelim. H kare artı birin karesi eşittir on beşin karesidir.
H kare, on beşin karesi iki yüz yirmi beş, birin karesi bir çıkarttık. iki yüz yirmi dört oldu. H uzunluğumuz karekök içinde iki yüz yirmi dört bulundu. iki yüz yirmi dördü dışarı çıkartabilmek için karekök dışını şurada bir asal çarpanlarını ayıralım. ikiye böldük. yüz on iki oldu. ikiye böldük. elli altı. Direkt sekize bölüyorum. yedi. yediye böldüm. bir. Demek ki on altı çarpı on dörtmüş. Dolayısıyla on altı dışarı dört çıktığı için dört kök on dört olarak yüksekliği bulduk. Onu da buraya not edelim. dört kök on dört. Son hamlemizi yapıyoruz artık. Oluşan koninin hacmini bulacağız. Taban alanı pi r kare çarpı yükseklik dört kök on dört dört kök on dört bölü üç. Sadeleştirme olmadığı için cevapta kaç santimetre küptür şeklinde bir ifade olduğu için cevap dört kök on dört bölü üç. Kaç pi diye sorulması gerekiyordu. Böyle düzeltmiş olalım sorumuzu. Son sorumuz. Yine benzer bir mantık var. A T B açısının ölçüsü doksan derece. A T dört birim dört santim. Dik koninin açık hali verilmiştir. Yukarıdaki verilere göre dik koninin taban yarıçapı nedir diyor. Ana doğrumuz burası dört. Biraz önce de kullandığımız gibi bu yayın uzunluğunun tabandaki bu dairenin çevresine eşit olması gerekir. Bunun yarıçapına R diyelim. Çevresi bunun iki pi R'dir. Bu yayın uzunluğu ise iki pi çarpı dört tamamı çevredir çemberin. Ama bize hepsi lazım değil. doksan derecelik bir kısmı lazım olduğu için çarpı doksan bölü üç yüz altmış. iki pi'leri sadeleştirdik. R kaldı burada. dört kere doksan üç yüz altmış yaptığı için bu üç yüz altmışı götürdü. R namına bir tek bir kaldı. Dolayısıyla dik koninin taban yarıçapı bir santimetredir diyebiliriz. Bugünkü konu anlatımımız, soru çözümü burada bitti. Hepinize iyi günler diliyorum. Bir başka derste tekrar buluşmak dileğiyle.